Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi e, biliyorsunuz daha önce Esenboğa Elektriği incelemiştik. Bugün de tekrardan bir halka arz olacak olan Kontrolmatik şirketini inceleyelim dedik. E, bakalım şirkette ne varmış, ne yokmuş, bir finansal raporlarını, finansal raporlarını inceleyelim. Şirket borçlu mu değil mi? Ona göre siz de bir fikir sahibi e, olmanızı istedim. Şimdi zaten sayfasına girdiğim zaman ilk başta bizi karşılayan dijital sanayi için uçtan uca çözümler şeklinde e, bir yazı çıkıyor. Sürdürülebilir, güvenilir ve yenilikçi bir gelecek için ileri teknoloji, teknolojiyi sanayiyle birleştirir şeklinde bir açıklamaları var. Şöyle e, alt tarafa gittiğim zaman hani sektörler kısmında enerji üretimi, proses endüstri, petrol ve doğalgaz, madencilik e, şeklinde sektörel açıklamalar var. Yani bu sektörlerde iş yapıyorlarmış şirket. Şirket profiline geldiği zaman Kontrolmatik danışmanlık, fizibilite çalışmaları, proje yönetimi, çok disiplinli mühendislik, mühendislik tasarımı, inşaat yönetimi, satın alma hizmetleri, gelişmiş proses kontrolü, bilgisayarlı tesis bilgi sistemleri, yazılım projeleri ve desteği, tesisin başlatılması ve devreye alınması, lot ve veri analitiği, ürün hiz ve hizmetler şeklinde açıklamalar var. Şöyle ben e, sitenin bir hemen hakkımızda kısmına bir girelim. Neymiş, neyin nesiymiş, kaç yılında kurulmuş bir görebilecek miyiz ona bakalım. Bir tarih var mı? Tarih yok. Şöyle hemen baştan bir bakalım. Arkadaşlar Kontrolmatik'in ana faaliyet yurt içi ve yurt dışı kamu kuruluşlarına ve özel e, ticari kuruluşlara, enerji santrallerinde, elektrik iletim ve dağıtım tesislerinde, petrol, gaz, şeker, gübre, kağıt, çimento, maden ve benzeri endüstriyel e, proseslerde, ulaşım sektöründe altyapı projeleri için operasyonel teknoloji, e, teknoloji çözümleri sunmak şeklinde açıklamalar var. Tabi açıklamalar devam ediyor. Ne demiş? Elektrik, elektro, e, mekanik, mekanik konstrüksiyon ve yapı işleri ile koruma, kontrol, izleme, yazılım, haberleşme altyapıları, siber güvenlik ihtiyaçları için temel tasarım kapsamlarında başlayıp işletmeye alınması kadar e, gerekli tüm mühendislik, tedarik, inşa, test ve devreye alma hizmetlerini uçtan uca anahtar teslim tek bir çatı altında sunmak ve gerçekleştirmek şeklinde açıklamalar devam ediyor. Zaten e, haberleşme, bilgi güvenlik ve nesneler şeklinde alta doğru açıklamalar var. iki yüzden fazla e, çalışan yirmiden fazla ülkede bol miktarda proje yürütmüş. Büyük ihtimal e, Kazakistan, Almanya, İstanbul, Irak, Afganistan, Dubai, Sudan, Et, e, Etiyopya, Kenya. Bunlar da ürettikleri projelerin herhalde hangi şehirlerde olduğu, hangi şehirlerde olduğunu gösteren bir harita. E, şimdi herkes zaten şeyi merak eder burada. E, büyük ihtimal E, finansal raporu merak ediyor. Ben de açık ve net söyleyeyim. Finansal raporu merak ediyorum. Bir yatırımcı ilişkilerine girelim. Bakalım yatırımcı ilişkilerinde ne varmış? Faaliyet raporu var mı? Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş'nin e, faaliyet raporuna aşağıdaki linke ulaşabilirsiniz. İndirmek için bir tıklayalım. Neymiş? Linkte ne yazıyormuş? Görelim. Acaba finansal rapor da var mı? Çok merak ediyorum. E, çünkü e, bir bakalım. Ne, hani dönem varlıkları, duran varlıkları, maddi dönem varlıkları, öz kaynakları, özellikle şirketin borçları var mı yok mu? Daha detaylı olarak finansal raporda biliyorsunuz ince, inceliyoruz. Şimdi faaliyet raporu var. Kontrol, finansal rapor yok mu? Acaba finansal raporu göremiyorum. altmış dört sayfa. Şöyle bir aşağı doğru gidelim. Çünkü bunların hepsini okumak e, yani bir sıkıntı olur. Ayrıca siz de sıkılırsınız. Aynen şurada duran varlıklara geldik herhalde. Heh, gelir tablosu. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Hasılatları yüz seksen altı milyonmuş arkadaşlar. E, satışların maliyeti yüz kırk yedi milyon olarak gözüküyor. Brüt karları otuz dokuz milyon. En azından e, satış maliyetleri az, kırk milyonluk, yani kırk milyon yakında brüt kar elde etmişler. E, esas faaliyet dışı, bir dakika, esas faaliyetlerden diğer gelirler ne kadar? on sekiz milyon. Esas faaliyetlerin diğer giderler yirmi milyonluk bir çıkış olmuş. Hemen hemen iki milyonluk oradan bir kayıp var. Esas faaliyeti karı da yirmi dört milyon şeklinde gözüküyor. Yatırım faaliyetlerinden gelirler dokuz milyon, yatırım faaliyetlerinden giderler yok arkadaşlar. iki bin on dokuzda yatırım faaliyetlerinden giderler yok. Finansman gelirleri otuz üç milyon, e, finansman giderleri yüz elli sekiz milyon olarak gözüküyor. Dedim ki otuz üç milyon finansman gelirleri güzel. Büyük ihtimal bunlar da e, kur farkından dolayı olabilir. Dediğim gibi tam detaylı olarak incelemediğim için e, bir şey diyemiyorum. Hatta şu yukarıda ne demiş? bir Ocak otuz bir Aralık iki bin on dokuz on sekiz on yedi hesap dönemine ait konsolide öz kaynak değişim tablosu şeklinde açıklama yapmışlar. Dönem varlıkları arkadaşlar iki bin on dokuz otuz bir Aralık'ta yüz kırk bir milyonmuş. Ki iki bin on yedi yirmi altı milyon, iki bin on sekizde altmış altı milyon olarak gözüküyor. Dönem varlıklarını arttırmışlar. Biz dönem varlıkları için ne diyorduk her zaman için? Ee, bir yıl veya daha e, az zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz dönem varlık diyorduk. Dönem varlıklarına baktığımız zaman iki bin on dokuzda otuz dört milyon, iki bin on sekizde on altı milyon ve iki bin on yedide on dört milyonluk bir dönem, duran varlıklar varmış ki bunlar da güzel bir şekilde arttırmış şirket arkadaşlar. Ve duran varlıklar içinde onu da açıklamasını yapalım. Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz duran varlık diyorduk. Kısa vadeli yükümlülükleri yüz yirmi dört milyon iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde altmış dört milyon, iki bin on yedide yirmi milyon olarak gözüküyor ki kısa vadeli yükümlülükleri iki bin on dokuzda nereden bakarsanız bir altmış milyon şeklinde artmış. Uzun vadeli yükümlülüklerine geldiğimiz zaman dokuz milyon iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde altı milyon, iki bin on yedide tekrardan altı milyon şeklinde bir kısa vadeli yükümlülükleri var. Hani iki bin on sekiz iki bin on dokuz arasında bir üç milyonluk fark var. Öz kaynakları ise kırk iki milyon dört yüz on bin olarak gözükmekte arkadaşlar. Nereden bakarsanız uzun ve kısa vadeli yükümlülüklerden baya baya az. Çünkü yani şu toplam varlıklar yüz yetmiş beş milyon, tüm borçlarını hesapladığımız zaman, yani kısa vadeli yükümlülükleri ve uzun vadeli yükümlülükleri hesapladığımız zaman yüz otuz üç milyon, öz kaynaklarını ise şirketin kırk iki milyon olduğunu e, görüyoruz. Yani şirket biraz borçlu olarak gözükmekte. Bu Esenboğa'da da e, söylemiştik. E, net hasılat yüz seksen altı milyon olarak gözükmüş. Dediğim gibi iki bin on sekiz ve iki bin on yediye göre çok çok arttırmışlar. Brüt satış karları otuz dokuz milyon. Keza e, tekrardan iki bin on yedi ve iki bin on sekizde düzenli olarak bu brüt karları da artmış. Esas faaliyet karları yirmi beş milyon, iki bin on sekizde beş milyon, iki bin on yedide bir milyon olarak gözüküyor. Şirket e, düzenli olarak e, brüt karları, net hasılatlarını ve esas faaliyet karlarını arttırmışlar. Yani arttırmış. Güzel mi? Güzel arkadaşlar. Şirket e, düzenli olarak arttırıyor. Tabii borçlanma neden olduğunu tam olarak detaylı bilmediğimden e, bir şey diyemiyorum. E, daha detaylı araştırmak isterse isterseniz şirketle görüşebilirsiniz. Tabii şirket telefonlarını açıp size bu bilgiyi verir mi? Tam olarak bilmiyorum, bilemiyorum da. Dediğim gibi e, en azından e, halka açılacak bir şirket ileriki zamanlarda illaki faaliyet raporlarını KAP'ta, e, finans raporlarını KAP'ta bildirmek zorundalar ve orada daha detaylı olarak inceleyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Şimdi karlılık oranına baktığımız zaman arkadaşlar e, brüt kar iki bin on yedi yüzde yirmi yediymiş, iki bin on sekizde yüzde yirmi yedi buçuk, iki bin on dokuzda yüzde yirmi bire düşmüş. Faaliyet kar marjı yüzde beş nokta sekizmiş iki bin on yedide, iki bin on sekizde yüzde on nokta sıfır, iki bin on dokuzda ise yüzde on üç nokta dokuz. Şimdi ben şöyle biraz daha alta doğru gittiğim zaman acaba başka bir şeyler görebilir miyim şeklinde ee, bakıyorum da. Ee, tamam, en azından şöyle söyleyeyim. Esenboğa Elektriğe göre şu finansal e, rapor beni daha çok tatmin etti. Çünkü Esenboğa'nın sanki fotokopiden çekilmiş e, e, sitesine konmuş gibi ama şu finansal rapor beni tatmin etti. Hani en azından dediğim gibi şöyle bir şey var. Düzenli olarak sitesine, yani düzenli bir şekilde siteye kurmuşlar, koymuşlar. Öyle söyleyebilirim. Şurada neler varmış yine rakamları gördüm. Döne, şurada daha detaylı olarak söylemiş. Dönem ve dönem varlıkları, duran varlıklar. Finansal rapor daha detaylı olarak. Ben burada görmemiştim. Biraz daha aşağı doğru gittiğim için.
Aynen, evet, doğru. Şirket daha detaylı olarak da vermiş arkadaşlar. Daha detaylı olarak da incelemek isteriz. Sayfa kırk dörtten itibaren finansal durum tablosu gözüküyor. Bilginiz olsun. Nakit ve nakit benzerleri yirmi bir milyonmuş. Hani biraz belki dağınık olabilir ama dediğim gibi finansal raporunu en azından şirket düzenli olarak vermiş arkadaşlar. Biraz öz kaynaklarının borçları, kısa vadeli yükümlülük borçlarının ve uzun vadeli yükümlülük borçlarının biraz fazla olduğu gözükmekte. Öz kaynaklara göre çok çok fazla. Çünkü öz kaynaklar e, bizim için her zaman önemlidir. Biz neden için diyorduk bizim için önemlidir? En azından şirketin büyüdüğünü bize göstermesi açısından önemlidir arkadaşlar. E, şirket dediğim gibi arkadaşlar, yani ben tam olarak detaylı olarak hangi tarihte, hangi yılda, pardon hangi e, gün, yani şöyle söyleyeyim, hangi günlerde tam olarak halka arz olacağını görmedim ama bazı arkadaşlarımız yedisinde ve sekizinde halka arz olacağını söylediler. Ben onların deyimiyle söylüyorum. Yani yedisinde sekizinde mi tam olarak bilmiyorum. Bundan dolayı net bir şey söyleyemiyorum ama dediğim gibi ilerleyen günlerde KAP'ta da bu bilgi verilirse ona göre videosunu çekeriz. Ben e, finansal raporunu gördüm. Şirket e, düzenli olarak da vermiş zaten. E, birçok ülkede de yatırım yapmış ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda halka arz bilgileri de varmış. Onu da en azından bir görelim. Görebiliyorum, tıklayabiliyor muyum? Tıklayamıyorum. Ondan dolayı e, halka arz bilgilerini şöyle bastığım zaman aynen yok, basmıyor. Acaba şeyde olabilir mi? Bu az önce indirdiğimiz tabloda olabilir mi? Ama şu an göremiyorum. Dediğim gibi daha detaylı olarak incelemek isterseniz finansal raporunu vermişler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada tıkladı, indirmek için tıkladığınız butona tıklarsanız finansal raporu görebilirsiniz. Ben e, şirketin açık ve net söyleyeyim sitesini e, beğendim. En azından dediğim gibi Esenboğa Elektrik gibi düzenli, yani şöyle fotokopiden çekmiş gibi bir finansal raporu vermiş. Düzenli olarak finansal raporu vermiş. Açık ve net söyleyeyim, o benim hoşuma gitti. E, ama Esenboğa'da gitmemişti. E, şayet daha detaylı olarak incelemek isterseniz şirketin sitesine girip finansal raporu daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ben üstünden kabaca inceledim ve e, benim için önemli olan şeylere bakıp size e, söylemek istedim. E, bugünlük benden bu kadar. E, şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcı olsun. Ayrıca Kontrolmatik'e de hayırlı uğurlu olsun. Halka arz olacak çünkü. Hepinize bol kazançlar.